Özge, hadi seni bekliyoruz artık. Pardon hayatım, sen bir şey anlatıyordun.
Böyle işte. Bütün eşyaları gönderdim. Bu hariç. Bir şeyler kalsın istedim.
Canım benim.
Sanki gideli 10 yıl oldu gibime geliyor. Şimdiden çok özledim Doğuş'u.
Yaz tatilinde götüreceğim seni. Söz.
<laughs> Ben kendim gidebilirim herhalde Levent. Nereden çıktı şimdi bu maço tavır?
<laughs> Dilim sürçtü hayatım. Yani istersen ben de seninle gelirim demek istemiştim. Özge nereye?
Odamda yiyeceğim.
Artık bu kadar da fazla.
Gitme peşinden. İlgi çekmeye çalışıyor. Her yaptığına cevap verirsek amacına ulaşmış olacak. Kendi haline bırak biraz.
Ya bu daha kötü olursa? Bunun iyi bir fikir olduğundan pek emin değilim.
Hiç anne olmamış olabilirim ama 4 tane yeğenim var benim. Hepsi de benim elimde büyüdü sayılır. Çocukların bütün istediğim olsun numaralarını çok iyi bilirim. Merak etme.
Bunu demek istememiştim Gülsün.
Önemli değil.
Yatalım mı?
Yok canım sen yat. Benim uykum yok.
Hadi gel. Beraber uyumaya çalışalım.
Tamam.
Günaydın anneanne.
Yavrucuğum gel bir dakika benimle.
Hayırdır, ne oluyor?
Canım sana soracaklarım var.
Anneanne ne oluyor? Bir şey mi oldu?
Onu sen bileceksin güzel gözlüm. Canım nereden çıktı bu Nihan lafı? Ne demek şimdi bu? Hortlamış mı bu kız?
Sen nereden duydun bunu?
Nasıl duymam güzelim? Evden fısıltılar yükseliyor. Herkesin ağzında bir Nihan'dır dolanıp duruyor.
Peki. Madem Nihan olduğunu düşünüyorsun, ne yapacaksın?
Hiçbir şey.
Neden?
Eğer gerçekten oysa, yıllarca benden kaçmış, onu öldü sanmamı istemiş, bile bile hayatlarımızı çalmış demektir. Onu affedemem. Hem ben şimdiki hayatımda çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Zaten Gümüş'ü mutsuz edecek bir şey asla yapmam.
Fikri Bey, müsait misiniz?
Müsaitim. Buyurun buyurun. Ben de sıkılıyordum bir başıma.
Ben de sıkılıyorum Fikri Bey. Sizinle de bu hususa konuşmak istiyordum zaten.
Hayırdır Safiye kadın?
Size ne kadar hürmet ettiğimi bilmem söylememe gerek var mı?
Bir mukabele.
Sizin de şu ölen kızcağızla ilgili olanlardan haberiniz var sanırım.
Ama bu sadece bir benzerlik. O kız öldü, eminim.
Diyelim ki sadece benzerlik değil. O zaman sizin bu tezahür eden olayı hiç bilmediğinizi, hiçbir alakanız olmadığını düşünüyorum Fikri Bey. Yanılmadığımdan da eminim. Çünkü ben size çocuğumu teslim ettim. Hayatını verdim. Bu evde çektiği bütün sıkıntılarda sustum. Kendi başının çaresine bakmayı öğrensin istedim. Her başı sıkışınca benim eteğime saklanmasın istedim. Ama bu durum başka. Sevgimin gücünü bilirsiniz Fikri Bey. Gümüş benim hayattaki tek varlığım. Eğer ki siz bu kızın yaşadığını bile bile Gümüş'ü Mehmet'e eş seçtiyseniz, hem de bir gün bu kızın çıkıp gelme olasılığına rağmen evladımı bile bile üzmüş, hayatını karartmış olursunuz. Bu da size olan saygımı çok azaltır. İzninizle.
Çok müteessir oldum Safiye kadın. İnanın benim de bu durumdan yeni haberim oldu. Lakin sizi temin ederim, Gümüş bu olaylar yüzünden üzülmeyecektir.